Allah kahretmesin. Burak Bey ve Selena Hanım'a. Bak bak nasıl yapışmış çocuğun eline. Bırak bırak. Ama eli sümüğü gibi sarışın yellos. Kandırdı gül gibi çocuğu. Ama ben bu duruma tahammül edemem. Derhal bu ikisini ayırmak için bir şeyler yapmalıyım. Ne duruyorsun Fitnat? Yürü bakayım.
Sen hayatımda tanıdığım
Merhaba Burak Bey.
en
Fitnat Hanım.
Size de günaydınlar. Ah isim neydi hep unutuyorum. Böyle Rus kadınların ismine benzer bir isminiz vardı ama.
Selena.
Ha evet her neyse. Maşallah bugün sizi iyi gördüm Burak Bey. Yüzünüz gülüyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu arada bana verdiğiniz şiir kitabını okudum ve çok etkilendim. Zaten Özdemir Sahaf'ı çok severim.
Özdemir Asaf.
Ha evet Asaf. Ha neyse garson bakar mısınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir dilim meyveli pasta istiyorum. Bir fincan da çay lütfen. Ha ne diyordum böyle Ruslara benzeyen bir isim?
Selena.
Ha evet her neyse. Çay açık olsun lütfen. Şiirlerim genelde umutsuz aşkları konu alıyor Burak Bey. Biliyor musunuz? Aşk aslında o kadar yakınımızdaki. Hatta bazen bir el mesafesi kadar yakınımızda. Ama maalesef çoğumuz bunu göremiyoruz.
Biz görebiliyoruz Fitnat Hanım.
Ne güzel. Sizin gibi duygularına karşılık alamayan birçok insan var. Bununla da ilgili bir şiir yazdım Burak Bey.
Ne güzel.
Biz de tam bundan söz ediyoruz.
Ah bir erkek arkadaşım olmadığı için çok yakınımdaki başka bir erkeği düşünerek yazıyorum şiirlerimi. Hani çocuğunuza elbise alacaksınızdır da bedenini bilmediğiniz için başka bir çocuğun üzerinde denersiniz ya. İşte öyle bir şey.
Yani...
Buna daha fazla dayanamayacağım. Neden gitmiyor bu kadın?
Ama aslında aşk dokunmak ister Burak Bey.
Artık gitme vaktiniz geldi Fitnat Hanım.
Ah, ay affedersiniz ben sizi çok meşgul ettim değil mi? Sizin konuşacaklarınız vardır. Ben sizi yalnız bırakayım.
En azından çayınızı bitirseydiniz.
Canım.
Hades. Lades. Lades.
Ah.
<laughs> Merhaba. Ne kadar güzel bir gün değil mi Selena?
Ah. Çay da ne bereketliymiş. Olduğu yerde duruyor bir saattir. Ama bitsin hemen kalkacağım.
<laughs> Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var demişler Selena. İstiyorsan sana da bir şeyler ısmarlayayım ha. <laughs>
Biz artık kalkalım mı hayatım?
Olur hayatım, kalkalım. Size afiyet olsun Fitnat Hanım.
Neyse.
Afiyet olsun.
Güle güle Selena. Güle güle. <laughs>
Nasıl kaçırttı çocuğu? Pis cadı ne olacak? Yapıştı gene amele sümüğü gibi peşine gidiyor. Allah kahretmesin.
Ya düşünebiliyor musun Fitnoş'cum? Yakın bir zamanda ölüp gideceğim. <laughs> Yani Aslı diye bir arkadaşın olmayacak artık.
Üzülme şekerim, üzülme. Elbet annesinin ismi Aslı olan zengin bir çocuk okula kaydolur diye düşünüyorum.
Anlatamıyorum galiba Fitnatçım. Öleceğim diyorum. Beynimde tümör var diyorum.
Aman, nereden biliyorsun tümör olduğunu? Doktora falan gittin mi?
Hayır canım. Doktora falan gitmeye ne gerek var Fitnatçım? Bu çok bariz bir hastalık canım. Ah, hissediyorum onu. Bak elini uzat, elle. Hissettin mi?
Neyi?
Tümörü.
Evet hissettim ama küçük bir şey galiba. Öyle çok büyük bir şeye benzemiyordu.
Küçük bir şey ama o küçük bir şey beni öldürecek işte Fitnoş'cum.
Ah canım.
Kendime üzülmüyorum Fitnat. Ben ölüp gittikten sonra öpöksüz kalacak yavruma, Kıvılcım'a üzülüyorum.
Ah, merak etme şekerim. Ekrem Bey elbette okul aidatlarını öder değil mi?
E tabi. Ekremciğim de gidip başka bir kadınla evlenecek ben öldükten sonra. Erkek adam bir kadınla yaşaması şart değil mi?
Evet doğru. Erkeğe şarttır.
Şart, şart olmasına şart ama Ekrem'in evleneceği kadın aynı zamanda Kıvılcım'ın üvey annesi olacak. Tabii ki bu kadının çok iyi bir kimse olması lazım, öyle istiyorum.
Ah evet, bravo, çok iyi düşünmüşsün. Kıvılcım'a çok iyi bir anne lazım.
İyi de ortalıkta böyle bir kimse yok Fitnatçım.
Aslında benim aklıma biri geldi Aslı'cığım. Eminim Kıvılcım'a çok iyi bir anne olur.
Aa, sahi mi, kim o?
Tabii ki Selena.
Selena mı?
Evet Selena. İnanır mısın Aslı? Bugüne kadar tanıdığım insanlar arasında en iyilerinden biridir Selena. Kendisine gözüm kapalı kefil olabilirim. Kötülük nedir asla bilmez. Üstelik Kıvılcım'ı kendi çocuğu gibi sevip kollayacağından da eminim.
Evet, doğru söylüyorsun Fitnatçım. Yani Selena iyi bir kimse değil mi? Eziklerle de arası iyi.
Ya evet, hem Ekrem Bey de çok iyi bir eş olur. Gerçi senin kadar iyi olamaz. O ayrı konu, o ayrı. Ama gördüğüm, tanıdığım, bildiğim kadınlar arasında en iyi anne adayı Selena'dır.
Evet, haklısın Fitnatçım. Selena'yla Ekrem'i evlendirmek için elimden geleni yapacağım.
Selena Ekrem'le evlenecek. Böylece Burak da bana kalacak. <laughs>
Geldim, geldim. Ah Selena Hanım. <laughs> Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Ben de sizinle konuşmak istiyordum, isabet oldu. Buyurun geçin lütfen. Kendi eviniz olacakmış gibi rahat rahat oturabilirsiniz. Şunu alayım. Lütfen, lütfen rahat edin. Oturun şöyle, oturun. Selena Hanım, lafı fazla uzatmayacağım. Çünkü çok kısıtlı bir vaktim var, anlıyor musunuz? Yakın bir zamanda bana bir şey olursa kızlara göz kulak olursunuz, onlara sahip çıkarsınız değil mi?
Hangi kızlara?
Canım Kıvılcım, yani Kıvılcım başta olmak üzere Selin, Leyla ve Nazlı. Onları üvey anne eline falan bırakmazsınız değil mi?
Yok, bırakmam.
<laughs> Ay o kadar iyi bir kimsesiniz ki. <laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Onlar benim de çocuklarım sayılır ama...
<laughs> Değil mi? Bugün ben, yarın siz. Önemli olan başka insanlara bırakmamak.
Asla bırakmam. Her zaman yanlarında olurum ama... Niye bu gerekti ki şimdi?
Şartlar diyelim. Kader diyelim, kısmet diyelim. Tombala diyelim. Bana çıktı diyelim. <laughs> Vay vay vay. Demek dünden razıymış hanımefendi. Demek zaten Ekrem'de gözü varmış ha. Neyse. Neyse ne yapalım? Bundan iyisi de ortalıkta yok ki. Sevgili yavrularım, Selin, Leyla ve Nazlı. Bu bir vasiyet mektubudur. Sizler bu mektubu okurken ben çoktan ebediyete intikal etmiş olacağım. Kim bilir, belki de yukarıdan bir yerlerden sizi izliyor da olabilirim. Biliyorum, sizlere layık bir yenge olamadım. Düşünüyorum da galiba geldiğiniz günden itibaren size kötü davrandım. Şimdi bu yaptıklarım için çok pişmanım. Sizden beni affetmenizi rica ediyorum. Sanki bir şeytana uydum hep. Şu kelebek gibi kısa olan ömrümde bana yaşattığınız tüm güzellikler için teşekkür ederim size. Ruhunun huzur bulması için sizlerin affına ihtiyacı olan yengeniz Aslı. O şimdi merhume.
Selena, na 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 na. Na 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 na, Selena, Selena. Na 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 na, Selena, na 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 na. Na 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 na, Selena, Selena.